Evet, hayırlı cumalar arkadaşlar. E, hayırlı cumalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Evet, e, G F S arkadaşlar e, güncellemeleri inşallah aktaracağız. Akşam güncellemesini hep birlikte paylaşalım arkadaşlar. Şöyle Avrupa'dan gelen inşallah sistemlere bakalım. E, Avrupa'da bayağı bir sistem hareketi var arkadaşlar. Fırtınalar, yağmurlar, e, evvelallah çok çok ciddi sistemler oluşmakta, gelişiyor arkadaşlar. E, Avrupa'da görüyorsunuz zaten okyanusta arkadaşlar. E, ciddi sistemler e, geliş, gelişmekte şu anda. Evet, şu anda e, sıcaklığa da bakalım arkadaşlar. Çünkü e, sistem çok hareketli, sistemler hareketli olduğu için arkadaşlar yağış, e, sıcaklıklar hareketli şu anda. Evet, ilk başta arkadaşlar bahsettiğimiz inşallah pastırma yazı e, geliyor arkadaşlar. Özellikle batı bölgeler daha ılık olmak üzere önümüzdeki günlerde ılık hava bekleniyor. Önümüzdeki bir hafta on gün arkadaşlar e, ılık bir hava bekleniyor. Ara, önümüzdeki hafta sonuna doğru biraz soğuma görülebilir. E, şu anda pek net bir görüntü yok arkadaşlar. E, yani çok net bir görüntü şu anda görünmüyor. İnşallah bol e, bol bol takip edeceğiz arkadaşlar son güncellemeleri. Çünkü pek e, net değil arkadaşlar şu anda. E C M F'ye de bakalım. E, şöyle E C M F'ye de bakalım arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım E C M F e, bu sıcaklık hakkında e, arkadaşlar ne tür tahminler ve akşam ta güncellemesinde. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar şöyle güneyimizde bayağı bir sıcak hava hala etkili olmakta. Kuvvetli bir e, sıcak hava merkezlenmiş arkadaşlar, evvelallah e, etkili oluyor. Şöyle bir müddet arkadaşlar e, Avrupa'da ve Türkiye'de ılık bir hava etkili olabilir. Fakat Türkiye'de biraz şöyle ay sonlarına arkadaşlar hava biraz daha soğuma ihtimali var. Yani bizde soğurken Avrupa'da ısınıyor arkadaşlar. Öyle bir görüntü var şu andaki e, görüntüye göre. Evet, şöyle Türkiye'ye gidelim arkadaşlar. Hemen yağış durumuna inşallah bakalım. Biliyorsunuz e, yağış çok önemli, önemli arkadaşlar bugünlerde.
Evet, şöyle önümüzdeki on güne inşallah bakalım arkadaşlar hızlıca. Evet, bir uzun süre arkadaşlar e, sağda Güneydoğu Anadolu'da, Güneydoğu doğusunda arkadaşlar yağışlar görülebilir. Ardından e, ülkemizin büyük bölümünde arkadaşlar havanın açması bekleniyor yarından itibaren. Böyle kuzeyde bulutlanmalar görülse de arkadaşlar yine çoğunlukla e, havanın e, güneşli gitmesi bekleniyor. Sıcaklık biraz düşse de arkadaşlar hava yine pek bir yağış beklenmiyor ama değişebilir. E, sıcaklık düşüyor arkadaşlar her daim. E, yağış inşallah gelmesine neden olur. Pek e, arkadaşlar batıdan bir türlü sistem alamıyoruz gerçekten. Hayırlısı olsun inşallah. E, batı yönden arkadaşlar bir türlü e, batı yönden sistemler gelmedi e, bu sene pek fazla. E, inşallah takip edeceğiz arkadaşlar hayırlısıyla. E, batıdan sistemler alırsak e, tabi uzun sürede bir kuraklıkta e, etkisini kaybedebilir arkadaşlar. Etki yani etkili olmayı azalabilir kuraklık ama e, kuzeyden sürekli kuzeyden arkadaşlar e, sistemler alıyoruz. Bu da biraz zayıf oluyor. Yani mutlaka Orta Akdeniz'den arkadaşlar <clears throat> sistemlerle gerekli. İnşallah onları takipteyiz arkadaşlar. E, bakalım bir sistem alırsak inşallah Orta Akdeniz'den daha iyi olacak tabi. Evet, e, son güncelleme inşallah karşınızda olur arkadaşlar. E, olacağız. E, inşallah arkadaşlar yirmi üç otuzda inşallah canlı yayınımıza bekleriz. Evet, hepinize arkadaşlar iyi geceler, hayırlı cumalar diliyorum. Hoşça kalın, güle güle.